Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Fındıklı köyümüzdeyiz. Fındıklı köyümüzde 6033 metrekare arazimizi tanıtmaya geldik. Arazimizin sınırları şöyle sol tarafta aşağıda bir deremiz var. Dereye cepheyiz. Derenin oradan başlıyor ve arkada yukarıya doğru devam ediyor. Ben size drone görüntüde tam detaylı çizimini yapacağım. Deremizde yukarıda drone'dan çektiğimizde suyumuz gözükmüyor. Ama ben sizin için aşağıya inip oradan suyunu da çekeceğim. Şöyle ben bir kamerayı alayım, detaylı bir şekilde gezelim. Şöyle alt sınıra doğru indiğimde size göstereceğim eğimini. Arazimiz tabii ki biraz eğimli. Yani şöyle döndüğümde görmüş olacaksınız. Bu şekilde bir eğimimiz mevcut. Burayı ekip biçerek değerlendirebilirsiniz. Ruhsatlı bir şey yapamazsınız maalesef. Çünkü resmi yolu yok. Resmi yola bir parsel mesafedeyiz. O da yaklaşık 50 metre falan sürüyor. Köyden gelen yoldan direkt girdiğinizde aracınızla. Tabii kış ayında yol birazcık bozuk. Ama siz girdiğinizde o yoldan 50 metre hemen yürüyerek gelebilirsiniz rahatlıkla. Biz Çanakkale Yeşilköy asfaltına aracımızı bırakıp diğer parsellerden yürüyerek arazimize ulaştık. Bakın şurada şöyle bir tepemiz bulunuyor zaten. Ama bu kısımları Böyle bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Buraya yolunuzu yaptıktan sonra daha böyle sessiz sakin bir yerde ben kafa dinlemek istiyorum derseniz de tiny house, bungalov koyabilirsiniz. Ama tabii bunlar için işte kamyondur, vinçtir vesaire yol birazcık sıkıntılı olabilir. O şekilde düşünebilirsiniz. Köyden birisi alabilir, ekip biçerek değerlendirebilir. Çünkü sudan yana herhangi problemimiz yok. Köye 1 kilometre mesafedeyiz. Gönen merkezine de 25 kilometre mesafedeyiz. Bağlı bulunduğumuz köyde market, kahve, cami hepsi zaten bulunuyor. Bakın bu kısımları güzelce değerlendirebilirsiniz. Böyle. Arazimizin alt sınırına indiğimde de görüyorsunuz bu şekilde bu dere böyle geliyor. Yukarıdan zaten borularla geliyor bu dere aşağıya kadar. Yine arazimizin sınırında devam ediyor. Yine detaylı bilgiler için aşağıdaki numaralardan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.